Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
İyi günler arkadaşlar. on altıncı testteyiz. Kuvvet hareket testlerinin on altıncısı sabit ivmeli hareket bölümünde birinci soruyla devam ediyorum. Hareket olayını doğru bir şekilde kavrayabilmesi için gereken bazı kavramlar aşağıda verilmiştir. Konum X ile gösterilen bir şeydi. Üzerine ok koyarsak vektörel olduğunu da ifade etmiş oluruz. Hız vektöreldi. Üzerine ok koyarak vektörel olduğunu ifade ediyoruz. Sürat arkadaşlar skaler bir büyüklüktür. Süratin bir sembolü koyacak olursak yine V'ye benzetebiliriz. Ben V S şeklinde kullanabilirim. Alınan yolu da D ya da yine S şeklinde kullanabilirsiniz. Skaler olduğunu anlatmak kaydıyla S kodu kullanabilirsiniz. Yer değiştirme delta x'tir. Delta x konum değişimi diye de isimlendirilebilir. Konum değişimi aynı zamanda yer değişimi anlamına gelmektedir. Konumdan türediği için, konum vektörel olduğu için yer değiştirme de konum değişimi de vektöreldir diyebiliriz. İvme de hız değişiminden türetilen bir kavramdır. Delta V bölü delta T şeklinde tanımlanan bir kavram olduğu için, hızdan türetildiği için hız vektörel olduğundan ivme de vektöreldir. O zaman skaler buna göre deniliyor. Bu kavramlar skaler vektörel olmalarına göre aşağıdakilerden hangisinde doğru şekilde sınıflandırılmıştır şeklinde bir soru sorulmuş. Skaler büyüklükleri sınıflandırdığımda sürat ve alınan yol skaler büyüklükler oluyor. üç ve dört skaler büyüklükler sadece E seçeneğinde verilmiş. Geri kalan bir, iki, dört ve beşinci öncüllerde vektörel büyüklükler yerleşmiş oldu. Cevap E seçeneği arkadaşlarım. İkinci soru. Alınan yol ve yer değiştirme kavramlarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır şeklinde bir soru sorulmuş. Alınan yol sıfırdan farklı olan bir hareketlinin yer değiştirmesi sıfır olabilir. Alınan yol sıfırdan farklı olan bir hareketlinin yer değiştirmesi sıfır olabilir. Yani bu çembersel hareketi düşünebiliriz. Çembersel harekette başladığınız bir noktaya geri döndüğünüzde o zaman yer değiştirmeniz sıfır oluyor. Ama aldığınız yol çembersel bir yol oluyor. Yani şu S yolu bir çemberin çevresi. R yarıçaplı bir çember düşünürsem iki pi r bunun çevresidir. Yol çevresi olmuş olur ama başladığımız nokta orijin olursa yine aynı noktaya döndüğümüz için yer değiştirme sıfır olabilir. B seçeneği bir hareketlinin aldığı yol ile yer değiştirme büyüklüğü eşit ise bu hareketli doğrusal bir yörüngede aynı yönde hareket ediyordur. Ee, doğrusal bir yörüngede aynı yönde hareket edersek bir A noktasından B noktasına kuş uçuşu mesafe, yani düz bir çizgi üzerinden gelirsek ve aynı yönde ilerlersek aynı zamanda bu yer değiştirme vektörünü de tanımlar. Bu aynı zamanda bizim aldığımız yoldur. Sonuç olarak alınan yer değiştirme vektörünün büyüklüğü alınan yola eşit olmuş olur. Yani B seçeneği de doğru bir ifade oldu. Bir hareketlinin aldığı yol yer değiştirme büyüklüğünden daha küçük olabilir deniliyor.
Bu işte imkansız olan seçeneğimiz bu. Hiçbir zaman alınan yol yer değiştirmeden küçük olamaz. En kötü ihtimal eşit olabilirler. Yer değiştirmenin büyüklüğüne yol eşit olabilir. Ama mesela diyelim ki şöyle bir yay çizdiğimizde, bir S yolunu aldığımızda kuş uçuşu mesafe başlangıçtan sona A B boyu, A B uzaklığı yer değiştirmeyi temsil ederken şu çember üzerinde gittiğim yol yolu temsil eder ve bu durumda yol her zaman genel olarak diyebiliriz yer değiştirmeden bir tık büyük olur. Ya eşit olur ya büyük olur diyebiliriz. Yani tam genel ifadeyle yol yer değiştirmeye eşit ya da büyüktür diyebiliriz. Dolayısıyla C seçeneği burada hatalı ifade olmuş oldu. Hangisi yanlıştır diye sorulmuştu. Alınan yol yer değiştirme büyüklüğünden daha küçük olamaz. Diğer seçenekleri okuyalım. Alınan yolun değeri hesaplanırken hareketin yönü dikkate alınmaz. Evet, alınan yol yay üzerinde ilerlediğimiz yörünge üzerindeki her mesafe alınan yola katılır. Yöne bakmaksızın ilerleriz. Bir hareketlinin aldığı yol yer değiştirme büyüklüğünden daha fazla olabilir. Yay üzerinde gösterdiğim şekilde A'dan B'ye giderken en kısa mesafe çap uzunluğu iken yay uzunluğu da yarım çember uzunluğu olabilir. Daha fazla olur gerçekten. Dolayısıyla dediğim gibi cevabımız C seçeneği olmuş oldu. Üçüncü soru. Ali, Ece şekildeki O merkezli çembersel yörüngenin K noktasında bulunmaktadır. Ali gösterilen yolu kullanarak K noktasından L noktasına şu mesafeyi gelmiş oluyor. Ece de gösterilen yolu kullanarak K noktasından O noktasına, oradan da M noktasına geçiş yapıyor. Onu da renkliyle çizdiğimde Ece'nin aldığı yol dik kenar çiziyor. Ali'nin aldığı yol ise bir yay çiziyor arkadaşlar. Ama yer değiştirme dediğimiz şey, buna yine döneceğim. Sorumuzu okuyalım. Buna göre yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur diye bir soru sorulmuş. Ali ve Ece'nin yer değiştirmeleri eşittir diye veriliyor. Ali'nin yer değiştirmesi K noktasından L noktasına kuş uçuşu mesafe şu şekilde gösterebilirim. Delta X derim. Ece'nin yer değiştirmesini farklı renk üzerinden göstereyim. Ece'nin yer değiştirmesi de K'dan M'yedir. Yani ilk bulunan noktayı son gidilen noktaya birleştirmek, kuş uçuşu mesafeyi bulmak, yer değiştirme vektörünü bulmaktır. Dolayısıyla Ece'nin yer değiştirmesi kırmızıyla, Ali'nin yer değiştirmesi de morla göstermiş olduk. Delta X Ali ile Ece'ninki büyüklük olarak eşit ama yönleri farklı olduğu için, yani şu yöndeki eşit bir vektörle bu yöndeki eşit bir vektörü büyüklükçe eşit olsa da eşit olarak ne yapamayız? Değerlendiremeliyiz. Ali'ninki buydu, Ece'ninki de bu olmuş oluyor. Yer değiştirmelerimizi göstermiş olduk. Yönleri farklı olduğu için bu seçeneği doğru kabul edemiyoruz. Ece'nin aldığı yol Ali'nin aldığı yoldan fazladır. Ece'nin aldığı yol bir L harfi çiziyor daha doğrusu. R yarıçapı boyunca geldiği için aldığı yol iki R kadardır diyebilirim. Dolayısıyla bu iki R büyüklüğü Ece'nin yolu. S Ece dersek iki R'dir. S Ali dersek Ali'nin aldığı yola bakarsak bir çemberin çevresinin dörtte biri kadar yol almıştır. iki pi R bunun çevresi ise dörde böleriz. Pi R bölü iki olur. Sonuçta bu üç R bölü ikidir. Pi'yi üç kabul ettiğimizden Ece'nin aldığı yol Ali'nin aldığı yoldan fazladır deniliyor. Doğru. Ece'nin K noktasından O noktasına ulaşma süresiyle O noktasından M noktasına ulaşma süresi eşittir bilgisi verilmiş. Bununla ilgili sorunun içerisinde herhangi bir bilgi verilmediği için, zamanla ilgili bir bilgi verilmediği için Süreleri bilemiyoruz. Yani sabit hızla gittiğini bilirsem Ece için yine bu söylenebilirdi. Ama Ece'nin sabit hızla hareket ettiğine dair soruda bir bilgi geçmediği için, kesinlik sorusu da olduğu için üçüncü öncülümüzü eliyoruz. Yalnız iki doğru cevap. Dördüncü soruya geldik. Hareket çeşitleriyle ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır deniliyor. Kayan bir kızak öteleme hareketi yapar. Kızak bir eğimli yüzey üzerinde hareket etse bile sonuç olarak aldığı doğrultu bir öteleme hareketini gerektiriyor. Yani doğrusal bir yörüngede hareket ediyorsanız öteleme hareketi yapıyordunuz. Bumpy jumping yapan bir kimse de atladığı anda serbest düşmeye bırakır kendisini. Diyelim ki siz bumpy jumping yapıyorsunuz. Kendinizi serbest düşmeye bıraktınız. Bu arada aşağı doğru düşey hareket yaparsınız. Bu da öteleme hareketidir. Tekrar yay uzadıkça hareket yavaşlayacak. Sonra yay onu geri çağıracaktır. Yayın geri çağırıcı etkisi de yine doğrusaldır. Sonuç olarak bumpy jumping hareketinde bir cisim iki nokta arasında gidip gelme hareketi yapıyor diyebiliriz. Yani hem öteleniyor hem titreşim hareketi yapıyor diyebiliriz. Salıncağın öteleme ve titreşim yaptığına dair bir ifade kullanılmış. Salıncak arkadaşlar şu şekilde bir hareket yaptığını düşünüyoruz. Burada hareketimiz salınım hareketidir. Sabit bir nokta etrafında gidip gelme hareketi yapar. Salıncağın ilk konumu birde ise ikinci konumu ikide. Bu iki nokta arasında gidip gelecektir. Bu gidip gelme hareketini arkadaşlar titreşim ya da salınım diyoruz. Ama burada öteleme hareketi bir doğru boyunca olacağı için buna ne yapamıyoruz? Katılamıyoruz. Bu seçenek yanlış olmuş oldu. Diğerlerini de okuyalım. Yuvarlanarak giden top öteleme ve dönme hareketi yapar. Evet, bir yuvarlanma hareketinden söz ediyorsak cisim kütle merkezi etrafında dönerken aynı zamanda bir doğru boyunca da ilerleyecektir. Dolayısıyla öteleme ve dönme hareketi birlikte gerçekleşecektir. Vurulan sazın teli de titreşim hareketi yapar. Bir sazın telini şu şekilde gerilmiş olduğunu düşünürsek vurduğumuzda bu iki nokta, sabit iki nokta arasında gidip gelme hareketi yapar. Diyelim bir O noktası olsun. Bu da titreşim hareketidir arkadaşlar. Sonuç olarak doğru cevaptır. C seçeneği de yanlış cevabımız oluyor. Beşinci soru, referans noktası O olduğu sistemde A ve B noktalarından iki karınca bulunmaktadır. Yani karıncalar A ve B noktalarında yer almaktadır. Şekildeki A karıncası şekildeki D yörüngesini izlemiştir diyor. B noktasına ulaşmış arkadaşlar. A karıncasının izlediği yolu şu şekilde göstermiş olalım. D kadar yol izlemiş oluyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur şeklinde bir soru sorulmuş. Burada buna göre bir, birinci öncülde ilk durumda A noktasında bulunan karıncanın konum vektörü x'tir deniyor. E arkadaşlar konum vektörünü cismin bulun başlangıç noktasına göre, referans noktasına göre yönlü uzaklık olarak tanımlamıştık. Dolayısıyla A'da bulunan karınca için konum vektörü çizeceksek kalem ucumuzu referansa dayayacağız ve ok ucumuzu A noktasına kadar götüreceğiz. Evet, bu x vektörü gerçekten de A'da bulunan karıncanın konum vektörüdür arkadaşlar. Doğru seçenek.
İkinci öncülümüzde A noktasından B noktasına giden karıncanın yer değiştirme vektörü Z olarak ifade edilmiş. Yer değiştirme vektörü bir hareketlinin ilk konumuyla son konum arasındaki en kısa mesafe olarak söylenir. Ama Z vektörünün yönü burada ters gösterilmiş. Biz yer değiştirme vektörünü gösterirken şu şekilde A'dan B'ye doğru çizeceğiz. Yani ilk konumdan son konuma doğru çizilen vektöre konum vektörü, yer değiştirme vektörü ismi veriyoruz. Dolayısıyla Z vektörü ters olduğundan dolayı bu öncül yanlış oldu. İlk durumda B noktasında bulunan karıncanın konum vektörü Y'dir deniliyor. Evet, B noktasında bulunan karınca için konum vektörü çizecek olsam yine referans noktasına kalem ucumu dayıyorum. Şu şekilde B'ye doğru kuş uçuşu mesafeyi çiziyorum. Bu Y vektörünü temsil eder. Aynı zamanda bu yer değiştirme konum vektörüdür. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğru oldu. bir ve üç doğru öncüller olduğundan cevap C oldu arkadaşlar. Altıncı soru. Yatay doğrusal yolda hareket eden bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre araç için yargılardan hangileri doğrudur şeklinde bir soru sorulmuş. Dikkat etmek gerekirse bu konum vektörüdür. Konumu x ile gösteriyorduk. Zamanı t ile gösteriyorduk. X T grafiğinde cismin ilk konumdan yirmi metre uzaklaşarak otuzuncu metreye ulaşmış. Referans noktasından otuz metre uzağa gelmiş. Bu ileri doğru gittiğini anlatıyor. Konum e, grafiği arkadaşlar her zaman hareketin yönünü de belirten bir grafik olduğundan grafik ileri ilerlediği zaman zaman çizgisine göre ilerleyen bir grafikse, dolayısıyla bu ileri giden bir grafikse hareketin de ileri olduğu, geriye doğru dönen bir grafikse hareketin de geri olduğu sonucuna ulaşılır. Bize ama yol birinci öncülde aldığı yol elli metredir şeklinde bir soru yöneltilmiş. Aldığı yol arkadaşlar yönden bağımsız olduğu için izlediği yörünge boyunca aldığı yollara bakarız. Yani şurada ondan otuza gelmiş, yirmi metre ilerlemiş. Tepe noktası otuz olan çizgideyiz, noktadayız. Tekrar sıfır konumuna doğru gelmiş oldu. Yani bu harekette tekrar sıfırıncı metreye gelmiş oldu. Ve burada da otuz metre geri dönmüş oldu arkadaşım. O zaman aldığı yol toplamda yirmi artı otuz, elli metre yol almıştır diyeceğiz. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru ifade olmuş olur. Yer değiştirme büyüklüğü on metrede deniliyor. Yer değiştirme bir cismin son konumu ile ilk konumu arasındaki fark olarak değerlendirilir ya da ilk konumla son konum arasındaki kuş uçuşu mesafe yer değiştirmedir. Burada bakıyorum cismin ilk konumu on metrede, yani sıfır çizgisinden on metre uzakta ilk konuma x sıfır diyelim. Son konumda arkadaşlar sıfırda görüyorsunuz. Son konum burada. O zaman ilk konumdan son konuma doğru bir vektörü grafiğin üzerinde de çizseniz yine gerçeğe ulaşırsınız. Burası da arkadaşlar yer değiştirme vektörü olarak tanımlayabilirsiniz. Eksi on metredir. Geriye doğru olduğu için bu uzaklığı eksi on metre olarak tanımlayacağız. Yer değişme büyüklüğü dediği için bize yön kavramı ile ilgili bir şey gelmediği için arkadaşlar bu öncülde bunu da doğru olarak kabul edebilirsiniz. Üçüncü öncülde sıfır on saniye zaman aralığındaki ortalama hızın büyüklüğü bir metre bölü saniyedir şeklinde bir ifade var. Burada arkadaşlar ortalama hız dediği için hız ifadesi bölünmüş halde olsa da hız ifadesi vektöreldir arkadaşlar. O zaman neye bağlı olduğunu da söyleyelim. Hız yer, birim zamandaki yer değiştirme tanımı ile verilir.
Dolayısıyla delta x bölü delta t diyeceksek hız için yer değiştirmeyi zamana bölmemiz gerekiyor. E bizim yer değiştirmemiz sıfırdan ona kadar ne olmuştu? Eksi on metreydi arkadaşlar. Eksi on metreyi zamana böldürecek, ona böldürecek. Eksi bir metre bölü saniye olacak. Bana tekrar büyüklüğü ifadesi kullandığı için arkadaşlar eksi bir benim doğru olan öncülümden birisi olacak. Sonuç olarak E doğru cevap olmuş oldu. Yedinci soru. Aynı doğrusal yolda birbirlerine paralel olarak ilerleyen X, Y araçlarından X'in sürati V X. Şurada arkadaşlar V X'i kodlamış olduk. Y'nin sürati ise V Y'dir. Bunu da belirleyelim şu şekilde. Araçlar şekildeki konumdan geçtikten sonra X aracının A noktası ile Y aracının B noktası aynı hizaya geliyor. Belli bir T süre geçtikten sonra bu araçların X aracının arkası B aracının önüne ne yapmış olacak? Gelmiş olacak. Belli bir uzaklık sonra B şuraya gelmiş olsun. Yani Y aracı, Y aracı Y üssü konumunda, B noktası da şuraya gelmiş olsun. A'nın da arkası nereye gelmiş olacak? Şu şekilde, yani X aracının A noktası da buraya gelmiş olacak. Sonuç olarak sadece X aracının arkasındaki bu noktayı tespit edersek, bu noktanın aldığı yolu bulmaya çalışırsak arkadaşlar, X A dersek bu yola, hem aradaki mesafeyi kapatacak hem de Y aracının aldığı yolu da ne yapacak? Kapatmış olacak. Dolayısıyla ben bu aradaki D mesafesini ya da buna yetişmesini T zamanda gerçekleştiğini de biliyorum. Ve bunun yetişme zamanını bulmak istiyorsam aradaki mesafeyi ya da A'nın aldığı yolu B'den çıkaracağım. A'nın aldığı yola D A, B'nin aldığı yola D B dersem, B aracının aldığı yola hız farkına bölersem V X daha büyük bir hıza sahip, bunu görebiliyoruz. Çünkü arkadan gelip öne geçmiş olacak. Dolayısıyla bir T zamanı bu iki araç için ortaktı. D A bölü D B yani yol farkı, aralarındaki yol farkını hız farkına bölmüş olacaksınız zamana ulaşmak istiyorsanız. Bize sorulan soru nedir? Buna göre deniliyor. İşlemlerden hangileri tek başına yapılırsa T azalır deniliyor. Bu denkleme göre V X'i artırmak, arkadan gelen aracın hızını artırmak ulaşma süresini ne yapar? Küçültür arkadaşlar. Ters orantılıdır. V Y'yi artırmak eğer hızları eşit olsa kesinlikle X Y'ye ömür billah ulaşamayacaktır. Çünkü aradaki mesafe kapanmayacaktır. Zaman uzayacaktır. Yani V Y'nin artışı negatif olduğuna dikkat edin. Ters orantılı olsa da burayı doğru orantılı etkileyecek. Zaman uzayacaktır. Dolayısıyla V Y'yi alamıyorum ama V X'in hızını artırmayı zamanı artıran bir parametre olarak alabilirim. V X V Y'yi aynı oranda artırmak. E buradaki büyüklüğü biz değerler vererek görebiliriz. V X'e biz daha büyük bir değer vereceğiz. iki V. V Y'ye V dersek, aradaki mesafeye D dersek bu D mesafesini iki V bölü V'den V'ye bölmüş olurduk. Ama biz bunların iki katını alsaydık, yani aynı oranda artırsaydık, dört V bundan iki V bundan alsaydık, gördüğünüz gibi aradaki hız farkı da büyümüş oluyor. D bölü iki V'den zaman kısalmış oluyor arkadaşlar. Zamanın kısalmasını sağladığı için üçüncü öncülümü de doğru olarak alıyorum. Cevabım bir üç. Doğru seçenek C olmuş oldu. Evet, sekizinci soru. Sabit hızlarla aynı doğrultuda hareket eden X Y trenleri şekildeki konumda Geçtikten sonra aynı anda X treninin ön ucu K hizasına, Y treninin ön ucu ise L hizasına ulaşıyor. Daha sonra X treninin arka ucu L hizasına ulaştığı anda Y treninin arka ucu da K hizasına ulaşıyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur şeklinde bir soru sorulmuş. Bunun için önce birinci bilgiye göre bir bağıntı yazmaya çalışalım. X treninin ön ucuna, ön ucunu şurada gösterelim. Buraya bir A noktası olarak bakabiliriz. A noktasının aldığı yol D kadar. D kadar X treni bir yol alıyor ön ucuna baktığımızda. Bunu T sürede alıyor. İşte X trenin hızına V X, geçen zamanı T diyelim. Bunu yaparken, yani bu olay gerçekleşirken aynı anda Y trenin ön ucu da iki D mesafe aldığını söylüyor. Dolayısıyla V Y çarpı T'den yine ne yapabiliriz? Y trenin hızının taraf tarafa oranlanmasıyla V X'ten iki kat daha büyük olduğunu ne yapabiliriz? Görebiliriz. bir bölü iki V X bölü V Y bağıntısından, yani V X'e V hızı verirsem V Y'ye iki V hızı verebilirim. Bu şekilde birinci öncülümüz Y treni X treninden hızlıdır ifadesinde doğrulanmış oldu. Çünkü iki V hızıyla hareket eden Y treni gördüğümüz kadarıyla. Üçüncü öncüle bakıyorum. Üçüncü öncü X treni Y treninden kısadır şeklinde bir bilgi var. İkinci bilgide daha sonra demişti X treninin arka ucu L hizasına ulaştığı anda. Yani bu trenlerin ön uçları bir kere şuraya kadar gelmiş oluyor. Öbür trenin de ön ucu girişe gelmiş oluyor. Sonuç olarak her iki trenin de ön uçları girişte, arka uçlarının aldığı yoldan bahsediyor ikinci bilgide. Arka uçlara da mesela buraya A üssü diyelim. Y treninin arka ucuna da B üssü diyelim. Çıkışa kadar aldığı yolları takip edeceğiz. Çıkışa kadar X treninin aldığı yol bir kendi boyu kadar X artı bir de L X diyelim. Hadi trenin boyu L X olsun. Bir de tünelin boyu küçük L olsun. Şöyle kıvrımlı bir L yapmış oldum. E, bu hangi hızla alındı? V çarpı T üssü, bilmediğimiz bir zaman aralığı ama aynı zamanda gerçekleşiyor her iki tren içinde. Y treninin içinde arka uç B üssüye bakarsanız B üssünün aldığı yol trenin boyu ve tünelin boyu L kadar da onun aldığı yol olacak. Sonuçta L Y burada Y trenin boyu artı L tünelin boyu hangi hızla aldı derseniz aynı sabit hızla iki V hızıyla aldı. T üssü sürede yine aldı. Bu iki ifadeyi taraf tarafa işleme tabi tutarsak, eksili bir ifadeyle çarparsam üst kısmı L Y eksi L X şekline gelir. L'ler sadeleşir. Sonuç olarak V T'ye bir değere eşit olurlar. Taraf tarafa topladığımda sağ taraftaki toplam V T olacak. Ama L Y treninden L X treninin boyunu çıkarabildiğime göre ben bu işlemde sonuç olarak Y trenin boyu X trenin boyundan büyük olmuş olacak ve V T gibi pozitif bir sonuca ulaştırıyor beni. Sonuç olarak üçüncü öncüle ben doğru demiş olacağım. İkinci öncülü irdeleyecek olursak X treninin ön ucu L hizasından geçtiği anda deniyor. Yani buraya geldiği anda Y treninin ön ucu K hizasında olur deniliyor. Y treni K hizasında olamaz, daha hızlı olduğu için daha fazla yol alır diyeceğiz. Ve burada aldığı yolların, aynı anda aldığı yolların iki kat daha büyük olması gerekiyor. Ama tünelin boyunu kesin bilmiyorum. Tünelin boyu da iki L olacak ki trenin boyu da iki katı olacak ve ben onun daha fazla yol aldığını ispat edebilirim. İkinci öncülümüzü kesinlikle doğru demiyoruz. bir ve üç doğru seçenekler. Cevap C seçeneği arkadaşlarım.